Merhaba hanımlar. Sevginin Hayalleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay bir modelimi paylaşmak istiyorum. Bu modeli bayan örgülerinde kullanabilirsiniz. Kız çocuklarında eteklerde kullanabilirsiniz. Hep birlikte yapalım. Şal modelinde kullanabilirsiniz. Modelim 10 katları ilmeklerden oluşuyor. Birer de kenar ilmeği bıraktım. 10 10 doğru 20 22 tane ilmek attım. 2 tane model için. Hep birlikte yapalım. Bir sıra bütün ilmeklerimi, kenar ilmeğimi örerek başlıyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ters örüyorum ilmeklerimi. Kenar ilmeğimi de örerek 21 ilmekle 2 tane modelimi başladım. 10 katları ilmeklerden oluşuyor. Birer de kenar ilmekleri. Bir sıra ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Burada bir tane doladım. Bir tane doladım. Bir tane ördüm. 1 2 3 3 tane düz olarak ördüm. Burada bakın ortadaki ilmeğimi, 3 tane ilmeğimin ortadaki ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum ilmeklerimin. Buradaki ilmeğim şişimde kalıyor. 2 tane ilmeğimi ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. Burada 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 1 2 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladım. Bir tane düz ördüm. Doladım. Bir tane daha, 3 tane daha düz olarak örüyorum. 1 2 3 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm, doladım. Bir tane düz olarak burada doladım. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Burada bir, bakın 3 tane ilmeğimin ortasındaki ilmeğimi diğer ilmeğimle yer değiştiriyorum. Bu ikisini birlikte düz olarak örüyorum. Bu örmeden aldığım ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. Burada 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3, doladım, kenar ilmeği. 2 model, 21 ilmek, 2 tane modelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örelim. Artırdığım ilmeklerimle birlikte hepsini de ters olarak örüyorum bakın. Hem kolay hem de zevkle örebileceğiniz bir örgüdür. İki renkli iple de örebilirsiniz. Daha hoş. Alize iple ördüğünüz zaman daha güzel, daha hoş bir model ortaya çıkacak. Ben daha güzel izlensin, kamerada gözüksün diye kalın bir iple 3 numara bir şişle örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada artırdım. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum bakın. Doladım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi ördüm kenarda. Bakın tam bu ortada bakın direk gibi giden düz ilmeğimi örmeden diğer şişimde ilmeğimle yer değiştiriyorum. Bunu ikisini bir düz olarak örüyorum. Bu örmeden aldığım şişimi üstünden atlatıyorum. Burası zincir gibi düz görünümlü daha güzel oluyor. 3 tane düz ilmeğimi örüyorum. 2, 3, doladım. Bir tane düz ördüm, doladım. Burada 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. 2, 3. Tekrar aynı yere geldim bölüme. Bu ilmeğimle yer değiştiriyorum. İkisini birlikte düz olarak ördüm. Diğer örmeden aldığım ilmeğimi üzerinden atlattım. 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir de kenar ilmeği. Modelimiz ortaya çıktı bakın.
Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak bütün ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğim. Modelimiz bakın sevgili hanımlar ortaya çıktı. Çok hoş. Biraz ilerlemiş halde sevgili hanımlar bu şekil. Şallarda çok hoş olacak. Ters yüzü de bu şekil. Sevgili hanımlar, yeni attığım videoları görmek isterseniz abone olun. Abone olursanız ilk attığım videoyu hemen siz görürsünüz. Abone olun. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.